Toplama mantar dediğimiz, yani marketten alınmayan, dışarıdan zehirsiz olduğu düşünülen bazı mantar türlerini yemeyle ilgili çok e, ciddi sonuçlara ulaşabilecek bazı şikayetler ve hatta karaciğer yetmezliğine, ölüme kadar götürebilecek bazı ölümcül durumlar oluşabilmekte. Maalesef e, dışarıdan zehirsiz olduğu düşünülen ve normal görünen, tadı çok güzel olan bazı mantar türlerini ne kadar pişirirseniz pişirin e, zehir vücuda yayılabiliyor. Bunun da sebebi zehirsiz türler olan mantarların sporla üremesi ve zehirli türlerin sporlarının onlara e, iştikal etmesiyle oluşuyor bu durum. Ve e, dışarıdan zehirsiz olduğu düşünülen mantarların bile ölüme yol açabileceğini söylemek isterim. E, Amanita phalloides denilen, özellikle karaciğer yetmezliğini ölüme kadar götürebilen, bunun gibi onlarca mantar zehirli türü var ve toplumda bazı yanlış, doğru bilinen yanlışlar vardır. İşte bunların e, pişirildikten sonra zehirinin kaybolduğu ya da gümüşle temas ettikçe kararıyorsa zehirsizdir ya da hayvanlar yiyorsa zehirsizdir gibi bazı inanışlar vardır. Bunlar tamamen yanlıştır. Eğer toplama mantar yediyseniz ve bulantı, kusma, karın ağrısı, sarılık, genel durumda düşkünlük, halsizlik, ishal ve nöbet, bilinç bozukluğu gibi semptomlarınız oluşuyorsa mutlaka acil servislere başvurmanız gerekiyor. Hiçbir semptom olmadan dahil eğer bir mantar yediyseniz ve hafif bir e, mide rahatsızlığıyla dahil oluşabilecek bir durum olduysa mutlaka acil servise gelmeniz gerekiyor. Ufak bir toksinin bile ölüme kadar götürebilecek e, sonuçları oluşabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.